Kanka geliyorum.
Bak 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 harekete gel, harekete gel. Hadi yakaladım valla. Ölmeyeceğim. Bak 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 oynarız dedim bak ben sana. Lan bak Malphite çarpım yok. Çaldırırsan söverim. Bak ben sana dedim ha.
Bir dakika, bir dakika.
Malphite çaldırdık çaldırdık.
Bakıyorum karşı cin
Ho, shut the f up.
Heimerdinger'ın ustası Signet mi?
Yes. Puh. Senin kalıbına tüküreyim.
Lan niye tükürüyorsun? Ekran buğulu gözüktü şimdi bak. Cık, oyun oynamayacağım.
<laughs>
Seni seçtim Pikachu. Hadi bakalım Eyüp'cüm. Göster kendine.
Siz şimdi seyredin oğlum. Ha şimdi siz bırakın, biz Ezreal'la taşıyacağız.
Tamam. Tamam. Sen taşı ben izleyeceğim o zaman. Şimdi o zaman ben bir video girişi yapıyorum şu an.
Bir gelsin.
Tamam mı? Yapayım bir girişi.
Yap sonra. Yap ne istiyorsan yap.
Eyüp. Tamam nasıl yapayım? Sen söyle, taktik ver.
Ben Ozan Adak bugün nasıl ormanda udyr oynanmaz onu göstereceğim.
<laughs> Böyle mi giriş yapayım?
<laughs> Aynı öyle giriş yap.
Kanka ben giriş yapıyorum o zaman videoya.
Yap yap.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle beraber ormanda, jungle'da, daha doğrusu eşittir udyr oynayacağız. Nasıl giriş yaptım ama?
Efsanesin. Aynı buraları hep keseceksin de.
Buraları kesmeyeceğim kanka. Buraları direkt atacağım bu videoda.
Tamam hadi bakalım.
Arkadaşlar ben Ozan. Bugün sizlerle beraber ormanda, jungle'da daha doğrusu ne yapıyoruz? Udyr oynuyoruz görmüş olduğunuz üzere. Udyr'ı gerçekten çok severim. Çok rahat gank atma potansiyeline sahip ve yetenekleri inanılmaz derecede çok iyi. Benim çok hoşuma gidiyor. Çok oynadığım bir şampiyondur kendisi. Udyr'ın skill'lerinden bahsedecek olursam arkadaşlar, E skill'i hem size hız artışı veriyor hem de adamlara dokunursanız eğer stun atıyor. Gerçekten çok güzel bir şampiyon. Severim kendisini. Hemen şunları aldıktan sonra base atacağız. Çünkü taba bir gank atışımız oldu biraz önce. Oradan ne oldu? Yapamadık. Adam sıçrasını attı kaçtı. Hemen şuradan. Bizim şeklimiz yeter kardeş. Değil mi?
Bak bak oğlum oğlum evinden alıyorum ya.
Adam S çekiyor ha yılan oğlu.
Nasıl oynuyorum? Dur totem.
Böyle sarmıyor ki bunun A D C'si nerede?
Hemen şuradan gank istiyoruz.
Totem atacağım. Dikkat et.
Yardıma. Şuradan şunu atsam.
Geldi A D C'si.
A D C geldi.
Şunun ormanına gireceğim.
Hemen seri A D C getir.
Aha sıyırdı. Minyon çektim sana bir tane.
Olur. O da lazım.
Çabuk çabuk şey yaparsın. Çabuk kesersin he.
Neredesin lan?
O da lazım.
Nereye gitti bu? Kurtlarında mı acaba?
Biraz geri gitsin madem de o zaman bunlar biraz gittirsin.
Aha buldum. Aha yakaladım.
Ne, level bunlar.
yüz mana, yirmi beş mana, yüz yirmi beş mana lazım.
Diyor. Diyor.
Sen çok ittirme, onlar ittirsin ileri doğru.
Seni keser miyim? Seni keserim.
Tamam.
Jhin zaten levelde geride. Tamam mı?
Tıp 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 pam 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 pam.
Onu çektik mi hemen bitiririz yani.
Gel yardıma, yardıma gel, yardıma gel, yardıma gel, yardıma gel. Beni gör, beni gör Malphite, Malphite.
Sen az bana yakın oyna.
Malphite ne yapıyorsun dostum? Arkadaşlar e, gerçekten videoları beğenip kanala abone olup like atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Bunun için de hepinize ayrı ayrı gerçekten çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım sizlerle beraber güzel yerlere geleceğiz. İnanıyorum yani. Bakalım nasıl olacak. Tapın durumu ne? Tapın dur Tapa gank gidebilir miyim? Manam yok ama. Deneyeceğim ya. Totem var mı acaba orada? Gangplank'in sıçrası yok, anladım. Dur. Manam yok. Sen gir. Geldim. Geldim, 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 geldim. Geldim, alırız biz bunu. Güzel. Çok iyi. Şuradan bir minyon alıyoruz böyle tık diye hemen kaçıyoruz ondan sonra. Şuradan base atalım. Ondan sonra ejderi doğru bir yol alalım. Şuradan itemlerimizi alıp.
Geliyorum.
Nereye geliyor?
Ya senlik bir şey yok.
Nasıl benlik bir şey yok? Niye benlik bir şey yok Eyüp? Niye hep beni böyle dışlıyorsun sen sürekli? Niye?
Ozan oğlum bir sus. La bir sus.
Bla bla bla. Ejder alak mı? Alayım mı?
Dur bekle oğlum. Erkenden dalma. Bak ben daha base'den yeni çıktım geliyorum.
Vallahi ben girdim.
Ejder alacağına ben geldim mi av şeyleri kesseydik oğlum. Botu bir kesseydik de sonra.
Dur. Ejderi kesin kanka, zırh alalım. Hazır burada şeyde yokken inşallah gelmez. Gözünüz bende olsun.
Barış Bey ölüyorsunuz.
Gelmeyin de bana doğru. Gözünüz bende olsun. Ben bu ejderin içinden geçerim.
Ya senin ben oynayacağın jungle'ında.
Jungle. Kanka jungle değil, jungle. Jungle de bakayım. Jungle de.
Sus ulan köfte.
Köfte mi?
Aldın mı?
Ayıp ayıp. Aldım tabii ki. Bırakır mıyım?
Ne güzel aldın oğlum. Ne güzel alıyorsun öyle.
Çok güzel aldım valla. Ne?
Her zaman böyle iyi alabiliyor musun? Orada totem mi vardı? La niye bu koyuyorsun ya?
<laughs> Ya senin bu şakaların gerçekten var ya, beni bitiriyor ya.
Ne oğlum burada? Oğlum senin videona işte şey çıkartacağız da.
Ne çıkartacağım videoya? <laughs> İçerik mi?
E içerik işte videona. Yanıma Blitzcrank geldi, bela okudum.
<laughs>
Bırak minyon kaybetsinler.
Ben kaçarım.
Jungle farkı.
Tabi tabi jungle farkı. Gel.
Bir dakika şuraya bir totem atayım o zaman.
Keser misiniz onu? Onu kesersiniz. Çok güzelsin. İşte bu. Jungle farkını gördün mü nasıl da? Adamları baitledim. iki kill aldırdım takımıma.
Jungle farkı.
iki kill aldırdım.
Jungle farkı.
iki kill.
Jungle ölüyor.
Görün böyle bir jungle'ı görebilir misiniz hayatınızda? Göremezsiniz.
Bizim jungle ölüyor.
Jungle. Jingle bang, jingle bang dermişim. Demeyeceğim.
Ya sus kapat çeneni, Allah belanı ver.
<laughs> Jingle bang, jingle bang. Gel Eyüp geldim.
Ormancı.
Eyüp geldim.
La ormancı.
Eyüp geldim. Eyüp geldim. Eyüp bunun içinden geçeriz. Eyüp geldim. Ben bunu kestim. Eyüp bunu oynarız.
Aha şu, şu, şu öldü kanka, geliyorum.
Eyüp oynarız. Eyüp oynarız. Bak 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 harekete gel, harekete gel. Hadi yakaladım valla. Ölmeyeceğim. Bak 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 oynarız dedim bak ben sana. Geldim geldim Eyüp, Eyüp tut onu, Eyüp tut onu.
Tamam tutuştur attım ona. La öldüm oğlum.
Aa Malphite geldi. Çaktırmadan şey yapıyorum şöyle.
Neyse tamam. Tamam. Kızmak yok.
Malphite daha erken gelsen.
Kızmak yok. Oynuyoruz.
Bak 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 nasıl da bak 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 nasıl da içerledi. Katarina bak rap diyor, rap please diyor, T'ye diyor. Allah için diyor. Lan bak Malphite çarpım yok. Çaldırırsan söverim. Bak ben sana dedim al.
Bir dakika. Bir dakika.
Malphite çaldırdık, çaldırdık.
Bakıyorum karşı Jhin sıfır bir, bizim Ezreal bir iki iki.
Al işte. Aha, aha Malphite. Uhu. Adamı nasıl kestik? Hem ejderi aldım lan, çarpım yoktu lan. Allah Allah. Aa kaçıyorum.
Ben,
Ben bunu keserim ha. Bak bak. Aa, demek ki demiş fazla gaza gelmeyeceğim. Bak buradan. Bak buradan kaçtı.
Ya salın da ya.
Gir. Yok. Bak geldim. Ölme lütfen ölme. Pyke'a gireceğim. Eko ulti atacak çünkü. Adamsın sen. Geldim.
ben adamım da sen nesin?
Ha!
Adam adam. Ha böyle çıkart masaya burada millet delikanlı görsün.
Ha! Ben olmasaydım.
Ha bunlara bak, hiç rahat veriyorlar mı ya?
Ben olmasaydım ne yapardınız acaba? Neyse bir şey demeyeceğim ya.
Gene yenerdik biz burayı oğlum. Sen ne ettin ki? Yok ne ettin ya?
Tabii canım. Tabii tabii tabii. Kesin kesin kesin. Pışt. Aduket.
Nasıl oynuyorum?
Yılan.
Yılan.
Adam oyuncu.
Korktun mu?
Yok mu başka gelen?
Adamlar resmen Bermuda üçgenini aldık ya. Adamlar nasıl oyun oynayacaklarını şaşırıyorlar şu an. Eko, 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 Eko.
La farm yarı yarıya.
Mal şeyin de ultisi geldi. Gangplank'in. Kaç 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 kaç. Malphite, Malphite, Malphite.
Ben gene gidiyorum koridoruma ya.
Hangi koridora kanka? Okul koridoru mu, iş koridoru mu?
La çık lan oyundan. Terk et burayı. Çık oyundan hemen. Hemen çık oyundan diyorum.
<laughs>
Giriyorum giriyorum Ezreal Bey.
Ezri. Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. Eyüp, Eyüp sakin. Eyüp sakin. Eyüp, Eyüp. Öyle Kara Murat gibi girilir mi oraya Eyüp? Beni bir bekle bir. Geldim, geldim, geldim. Oynarız. Geldim. Stun atacağım Jin'e. Jin öldü. Jin'i ben kestim. Jin'i kestim ben. Jin öldü. Jin kaçamazsın.
Avının dön
Jin, Jin, Jin.
Eyüp Bey.
Jin kaçamazsın.
dönecek o bana geri. Bana geri dönecek. La dön geri dön.
Kaçamazsın benden. Udyr'dan kaçış olmaz.
Nerede bu? Aha gördüm.
Kata, kata bize gelmiyor.
Aa siz neredesiniz? Ben neredeyim ya? Lanet olsun. Uf hareketlere gel. Dodger.
Yardım etsenize lan. O kadar şey yapıyorum. Ayıpla. Bak buradalar ha ikisi.
Nerede olursalar olsunlar. Ha buraya bir tane totem.
Sat.
Totemle olmuyormuş o iş.
<laughs>
La vur şu av, e, la avına vurun. Oğlum canlara bak.
Malphite'a bak. Malphite'ın ultisi var. Ejder. Ejder'i alacağım. Ben ejder'e gidiyorum ya.
Git. Başka bir halta yaradığın yok zaten. Ejder al. Ne koridora bir tane gank atayım.
Başka bir alta yardım yok mu? beş asist nereden geliyor kardeşim? beş asist.
Benim koridoruma geldin mi güzel kardeşim? Ben burada dört ve iki atıyorum.
Kaç defa geldim senin koridora?
Benim koridoruma geldin mi?
Geldim geldim gelmez olur muyum? Nasıl gelmedim?
A ADC bizim koridorumuza geldi mi bu cungul?
Jungle. Geldim mi?
Görmedim.
Bak görmemiş adam.
Gelmedim mi?
Koca müdür yalan mı söylüyor?
Müdürüm geldim mi gelmedim mi? Müdür. Bak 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 nasıl?
Lan nasıl sıyırdı o ya?
O nasıl Q lan öyle? Kör oldum lan.
İçinden geçti.
O nasıl Q öyle?
İçinden, içinden geçti. İçinden geçti.
O nasıl bir Q?
Dibim de gayet güzel.
Base atıyorum ben. Ha?
Ha, onu gene kestiler.
Ben direkt şeyi aradan çıkarttım. Arkada Katarina. Katarina'ya attım stun'ı. Katarina'ya gir. Kata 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 kata. Kata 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 kata. Kata beni kesemedi. Katayı keser misiniz? Aa ben kaçıyorum.
Aha flüt, flüt çaldırıyorlar Gata'ya.
<laughs> Öldürün onu.
Öldürün onu da. Bak çektim hep onları.
Vur vur kafasına vur kanka. Taş at taş at. Eyüp Eyüp taş at Eyüp.
Öldüm oğlum, öldüm öldüm.
Eyüp taş at.
K O geçmiş olsun. Ne alayım şimdi bunlara ben? Aha Ejder totemi oraya değil oğlum. Aha tam böyle buraya ortaya atayım.
Ya kanka şuraya çeksene ejderi.
Ya.
Bak çarpım yok, çarpım yok.
Ne yapayım?
Kaptırırız bak, çarpım yok. Girmeyin bence ejdere. Bak girme dedim. Girme dedim. Bak çarpım yok.
Çeksene dedin oğlum. Çektim işte aha.
Ha. Kata kata Malphite sen orada onu oyala, biz bunu hemen eritiriz. Eritiriz, eritiriz. Güzel. Dördüncü ejderi de aldık. Nice. Hemen gidiyorum oraya. Koştum koştum koştum. Eko'ya gireceğim. Eko'ya bak Eko'ya. Eko gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Bak bak bak. <laughs> Eko yok oldu. Siyah beyaz ekranda oyun mu olur? Eko. Geliyorum, ölümüne geliyorum. Bitirme lütfen. Lütfen. Orada bir iki kilim var benim. Orada bir iki şekil çukur hareket yapmak istiyorum. Geldim. Geldim. Geldim kanka. Kanka geldim, oynarız. Bak oynarız. Oynarız. Oynarız dedim. ikide iki. ikide iki. Evet. Evet. üçte üç. Very this penta. Penta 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 penta. Nice. Oo, hasara bak. Çok güzel vuruyorum lan.
Ozan oğlum bir sus.
Bak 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 bak, tutayım mı? Çeksen şunu.
Al.
Oo, baba son hareket yaptı. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmadıysan abone olup ve üstüne like atarsan tadından yenmez. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Diyecek başka bir şey bulamıyorum çünkü bitiş ekranı hiç iyi olmadı.
B C'ye honor.
Kendinize iyi bakın.
Adam B C'ye honor.
<laughs> Biri B C on.
Honor getir.
Adam Blitzcrank oynuyor ya.